Taraftarın Sesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Süper Lig'in heyecan dolu maçlarından birine tanıklık ediyoruz. Beşiktaş Hatayspor'u evinde ağırladı ve maç sona erdi. Neler yaşandı, maçın kahramanı kimdi? Bunu hep birlikte konuşacağız. Hadi röportajımıza geçelim o zaman.
Ya hayatta en kötü şey hedefsizlik. Yani Beşiktaş son üç sezondur. Yani lige havlu atıyor. Ee, hedefi yok. Alışkanlıklar kötüdür. Ee, Beşiktaş'ın hedefinin üçüncülük olmaması lazım. Ee, şimdi Hatay'ı yendiğimize falan sevinmiyorum ben. Çünkü Beşiktaş'ın zaten rakibi Hatay değil. Türkiye'de ikili bir takım oluşturmaya çalışıyorlar İskoçya Ligi'ndeki gibi. Celtic ve Rangers gibi. Ama buna da Beşiktaş izin veriyor. Beşiktaş'ın kesinlikle lige girmesi lazım, topa girmesi lazım. Bu kadronun bir iki oyuncu dışında kesinlikle değişmesi lazım. Yani hoca üzerinden söyleniyor sürekli ya da yönetim üzerinden söyleniyor. Bugün dünyanın en iyi hocasını da getirseniz bu kadro olduğu sürece hiçbir şey yapamayacak. O yüzden bugün Trabzon U on dokuz takımı finale kaldı. Beşiktaş'ın kendi özüne dönmesi lazım. Serpil Tüzün, Hamdiler gibi hocalarla beraber altyapıya önem vermesi lazım. Bugün ben açıkçası bir Beşiktaş taraftarı olduğum için, kombineli taraftar olduğum için maça gelip izliyorum ama şurada oynanan oyun futbol da değil. Kimseyi de yanıltmasın bu skor.
Bu sezon çok kötü başladık. Ama e, istediğimiz maçları aldık. Yani Fener olsun, Galatasaray olsun. Şimdi deplasmanda Fener'e gidiyoruz. İnşallah onları da alacağız. E, Beşiktaş var olsun. Biz bu arma için her zaman mücadele edeceğiz. Bu arma oldukça biz de orada olacağız. Beşiktaş var olsun. Başka da yani diyecek bir laf yok.
Biz armağanı
Ya iyisi, iyisiyle kötüsüyle biz her zaman buradayız. Burada olacağız.
Hadi.
Kadıköy'ü ona, Kadıköy'ü Fenerlileri zindan edeceğiz.
Evet. Sonuna kadar Beşiktaşlıyız.
Güzel bir deplasman olacak mı sizin için?
Çok iyi. Çok, çok güzel olacak.
İnanıyorsunuz takımınıza.
İnanıyoruz.
Evet, genel ne söylemek istersiniz?
İnanıyoruz. Ee, Beşiktaş'ı seviyoruz. Yense de yenilse de. Sonuna kadar Beşiktaşlıyız.
Ölümüne Beşiktaş.
Derbilerin kralıyız.
Adana'ya gidip yenilip de Hatay'ı yenip de bizim gönlümüzü alamazsınız. Hocamız çok iyi bir hoca. Seneye de devam etmesini istiyoruz. Rafa Silva çok iyi bir oyuncu. İyi ki sahibiz. Başka takım alamazdı zaten. En büyük Beşiktaş. Haftaya da Fenerbahçe'yi yeneceğiz. Fenerbahçeliler boşuna ümitlenmesin. Galatasaray şampiyon yaptık bile.
Haftaya bekle bizi Mourinho. Haftaya bekle. Geliyoruz.
Da.
Beşiktaş'ın biz durumuyla şu anda ilgilenmiyoruz sıralamasıyla. Biz bu armaya aşığız. Bu arma neredeyse biz oradayız. Bu armanın her zaman peşindeyiz. Biz hiçbir zaman takımımıza küsmedik. Şöyle bir laf vardır. Anaya babaya küsülür, Beşiktaş'a küsülmez. Haftaya da bak en son burada yorum yaptığımda Okan zıpla zıpla demiştim. Şimdi Mourinho sen zıpla. Haftaya seni zıplatacağız Mourinho.
Fark attık. İnşallah haftayı Fenerbahçe'yi de fark atacağız. Orada yeneceğiz onları. Eski Kadıköy Boğası Redmond'u hatırlayacağız.
Ee, üzüldük üzüldük bugün sevindik. Doğru mu Kayracığım?
Kolumuz bile gitti ama Beşiktaş için değer, doğru mu? Bu fragman, asıl film haftaya inşallah Fenerbahçe'yi yenip güzel bir sonla bitireceğiz ligi.
E, son zamanda aldığı beraberlikle, üç üç beraberlikle birlikte e, <clears throat> Beşiktaş yenileceğini düşünüyorum. Beşiktaş bugün iyi oynadı. Güzel paslaşmalar yaptılar. E, İnşallah derbi gününde güzel bir galibiyet elde ederiz. Fener'i Kadıköy'de kapatacağız, zindan edeceğiz onları oraya. Fenerbahçe kendinden çok ümitli ama onları bir <clears throat> onları bir mağlubiyet göstererek e, Beşiktaş olduğumuzu göstereceğiz. Maç sonucu da skoru da e, iki bir diye düşünüyorum. Beşiktaş Kim atar?
Kim attığını da söyle, tam olsun.
Rafa Silva atar. Immobile girerse belki bir tane penaltı atar. Penaltı olabilir maçta. Bol faulle geçer.
Rafa atmaz mı diyorsun?
Rafa atar dedim ya abla. Rafa atar, bir de Immobile atar belki penaltıdan. Öyle başka diyeceğim bir şey yok. Ee, Beşiktaş'ı seviyoruz. doksan dakika bağırdım, artık sesim çıkmıyor. Beşiktaş.
Aman ha Sergen Yalçın, aklınızdan dahi geçirmeyin. Beşiktaş'ın en zor zamanında Beşiktaş'ın Beşiktaş'la ilgili, hoca ile ilgili, takımla ilgili bütün olumsuzlukları söyledi. Beşiktaş beni çağırmadı dedi. Beşiktaş onu çağırdı. Çağırmasına rağmen gelmedi. Bu yönetimden tek bir ricam var. Kimi alırlarsa alsınlar. Bir tek kişiyi almasınlar, Sergen Yalçın almasınlar.
Atmışlardı, biz yenileceğiz zannettik ama beş bir koyduk. Bu nedenle çok mutluyum. Bence Fener maçında yeneceğiz.
Fener maçını da yeneceğiz. Hadi bakalım. Where you from?
California.
You came from California to see the...
And he came from, and he's from Washington.
Yes.
So San, San
Washington.
Yes.
Francisco and Seattle.
So what are you thinking about the Beşiktaş?
Oh,
We like them very much. Yes.
Yes.
That's right. The Eagles.
Eagles, yeah.
Right, like this.
So I'm not going to ask any question.
No?
I'm just uh, wondering your exciting.
Okay.
What? How are you feeling about the team?
Oh, the team was great. It was an excellent game.
Very good.
Phenomenal game.
Do you know the other teams like Galatasaray, Fenerbahçe?
Yes, I know Galatasaray, Fenerbahçe, no.
No?
Trabzonspor, Başakşehir, Başakşehir.
Ah.
None of them are any good.
No, Beşiktaş then.
Beşiktaş, that's, right.
Yeah.
Ee, şöyle söylemek gerekirse öncelikle sözlerime yaşanan doğal afetten dolayı burada renktaşlarıma, başta dostlarıma, kardeşlerime ve büyüklerime geçmiş olsun diliyorum. Allah bir daha böyle bir korkuyu, böyle bir hüsranı yaşatmasın. Deprem hepimizi üzdü, hepimizi sarstı. Yani hepimizi sarstı ama bu galibiyet, bu maç bize gerçekten uğurlu geldi. Bir moral motivasyon anlamında geldi. Yani Allah bize böyle bir e, galibiyeti, böyle güzel bir maçı nasip etti. Maçın ilk başlarında istediğimiz gibi gitmedi. İstediğimiz e, sonuçları alamamış olabiliriz ama e, böyle yavaş yavaş maçın üstünde işlerimiz daha da iyi gitmeye başladı. Şansımız yaver gitti. Hani aslında biraz daha böyle taraftar az da olsa varlığını gösterdi, kanıtladı.
Yani bir de sadece şunu söyleyeyim. Buradan Immobile'ye sesleniyorum. Vatikan'da Papa ölünce mi gol atma isteğin geldi? Bu durumu çok merak ediyorum. Papa ölünce mi üç tane gol attın Hatayspor'a? Normalde gol bile atamayan Immobile nedense bu maçta üç tane gol attı. Immobile'nin gol atması için her yeni gelen Papa'nın ölmesi mi lazım? Yani ben bu kadarını diyeyim. Fenerbahçe maçında Allah bize kolaylık versin ama biz Beşiktaş olarak Fenerbahçe'ye kolaylık tanımayacağız.
Evet.
Buradan Immobile'ye teşekkür ediyorum. üç tane gol attı, hat-trick yaptı. Rafa Rejma'ya da teşekkür ediyorum. Buradan Quaresma'ya selamlar. Mezarın olacak Fenerbahçe Kadıköy. Mezarını aç, biz geliyoruz.
Evet.
Bu beş bir sonunda istediğimiz futbolu oynadık. Şeytanın bacağını kırdık. Ne iki ne üç. Diğer sezon şampiyonuz. Bravo. Bravo Beşiktaş. Bravo.
Teşekkürler.
Kadıköy Fener'e mezar olacak.
Abla buradan Rafa Silva'ya selam gönderiyorum. Fener'e de diyorum ki gelin bayraklarla gelsinler. Ee, bayraklarını mezar taşı olarak orta sahaya gömeceğiz.
Ee, bugün Hatay karşısında galibiyet aldığımızı çok şaşalı görmüyorum, şey yapmıyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Mourinho'nun biletini kestim. Haftaya Kadıköy'deyim. Deplasman tribündeyim. Mourinho'yu memlekete Portekiz'e Quaresma'nın komşusu olarak göndereceğim. Quaresma, Mourinho'yu bekle, biletini kestim, geliyor.
Ya kötü bir yapılanma vardı öncesinde. Başkan Hasan Arat'tan ötürü kötü bir yapılanma vardı. İnşallah düzelir. İnşallah eski günlerimize döneriz. Ya Beşiktaş bu, biz zaten başarı için sevmiyoruz bu takımı. Sevda için seviyoruz. Baş, yense de yenilse de her zaman bunun takım uğruna destekleyeceğimizi de biliyoruz.
Fener karşılaşması da var şimdi geliyor.
Fener'i biz yeneceğimizi düşünüyorum. Ee, Fener karşısında puan kaybetmeyiz. Beşiktaş derbilerin takımıdır. Saraçoğlu evet bize deplasman değil. Hiçbir zaman da deplasman olmadı. Biz yeneceğimizi düşünüyorum. iki bir de Rafa diyorum. iki bir atar, bir tane de Rafa'nın golü olur diyorum. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Bugün alınan galibiyet mükemmeldi. beş gol attık. Immobile eski Immobile geri döndü. Yani çok mutluyuz. Haftaya Kadıköy'e gidiyoruz Saraçoğlu'na. Fener orada yeneceğiz. Kadıköy Fener'e mezar olacak.
Abla bugün çok mutluyuz fakat benim mutlu olduğum bir konu var. Beşiktaş ilk yarıyı yener dedim. beş yüz lira attım. Bütün param gitti. Buradan Beşiktaş'a sesleniyorum. Lütfen ilk yarıları kazansınlar.
Yani ben ee, önce rahmetli Süleyman Seba'nın bir sözüyle devam etmek istiyorum. Beşiktaş bir değerler menzumesidir. Ee, şu anda futboldan ziyade Hataylı dostlarımızı burada ağırladık. Maç önemli değil, skor önemli değildir. Önemli olan dostluktur, kardeşliktir. Ee, onlar orada kötü bir e, şey yaşadılar.
Şu anda biz de o şeyleri atlatıyoruz ama bu evreyi atlatacağız inşallah. Türk halkı kuvvetlidir. Depremler bizi yıkamaz.
Ben tamamen Hatay'ı dışarıda tutarak söylüyorum. Sadece skorla alakalı. Galatasaray sana kardeş geldi.
Ciro Immobile bu gol orucunu bozdu. Bundan sonra derbide Kadıköy'de Fener'e saplayacağız. Çok fena bir şekilde saplayacağız. Ben Beşiktaş'a güveniyorum. Daha iyisini de bekliyorum. Daha iyisini yapacağız abim benim.
Kadıköy Fener'e mezar olacak. Beşiktaş zoru sever. Geliyoruz Fener. Kork. Bu sene de sana kupa yok. Bu sene de sana şampiyonluk yok. Diyeceklerim bu kadar.
Evet.
Bugün Immobile on numaraydı. Rafa zaten anlatmaya gerek yok. Takım her maç böyle oynasın. on numara olur. Haftaya Kadıköy'e mezar olacak.
Sevinirim ha.
Küme düşmüş Hatay'ı yeneriz biz her zaman. O bu, bu mesele değil. Şimdi bu takımın yenilenmesi lazım.
Evet.
Şimdi seneye bu takım böyle giremez. Yani bu takımda ciddi oynamalar olması lazım. Çok gidecek oyuncu var. Sözleşmeler el bağlıyor. Ama bir şekilde bu takımın üzerinde oynanması lazım. Artık Galatasaray'ın şampiyonluğunu izlemekten bıktık. Yani o topuklu bücür, Okan'ın o kenardaki hareketlerini izlemekten artık bıktık.
Evet.
Galatasaray'dan nefret ediyoruz ama her sene şampiyonluğunu görüyoruz. Artık sıkıldık bundan. Beşiktaş'ın önümüzdeki sene ciddi bir yapılanmayla en azından şampiyonluğa oynaması lazım. Yani Kasım'da havlu atmaması lazım. Ya bu takım bu takım e, Nisan'ı en geç Nisan'ı görmek zorunda arkadaşlar. Yani ciddi yatırımlar yapılıyor. Bu kadar milyonlarca taraftar var. Hani her maça geliyoruz. Bakın buraya çok uzaklardan gelen insanlar var. Bu takım Kasım'da havlu atamaz. Galatasaray'ın şampiyonluğunu görmekten nefret ediyoruz. Galatasaray'dan da nefret ediyoruz.
Rakipte Osimhen var. Biz Mustafa'yla şampiyonluk kovalamaya çalışıyoruz. Hiç gerek yok. Büyük forvet getirsinler. Bir sol bek. Masuaku herkesi yedi, en son İstanbul'da yedi. Ondan sonra daha kim? Sağ bek şart. Rashica düz koşu atıyor. İnşallah şeye gider, olimpiyatlara. Onun dışında daha ne olur? Yani forveti değiştirmemiz lazım. Immobile kaç maç sonra ayağıyla gol attı. Penaltısız gol attı. Ya tebrik ediyoruz. Bir de gelip bir de biz Immobile'ydi, Rafa'yı çağırdık. Immobile aradan sızdı geldi alkışlamaya. Onun dışında Kadıköy Fenerlilere de diyoruz ki Redmond'u hatırlayın, Japon bayrağını da unutmayın.
Skora bak Galatasaraylılar yine beş attık. Hatırlarsınız bunlar şerefli, en azından bir tane gol attılar. Siz yine şerefsizsiniz. Gol de atamadınız. Fener Fener derbisi için de konuşayım. Biz bu maçı kaybedersek ben Beşiktaş'ı bırakırım. Bu kadar da net konuşuyorum. Biz büyük... Bırakılmaz. Sen çaktırma sen oraları.
O kadar emin yani işte, o kadar emin.
İşte sen niye girdin? Bütün, bütün aklımı karıştırdın ya. Fener'i yine yeneceğiz. Biz büyük maçların oyuncusuyuz. Rafa Silva yine şov yapacak. Immobile'den de gol bekliyorum Fener'e.
Sen mi?
Ben de atacağım.
Redmond'u hatırlayın az önceki abi dediği gibi. Koyacağız yine, ne diyeyim yani.
Japon bayrağı değil mi?
Japon bayrağı.
Evet.
Sezonu güzel başlamadık ama bugün Eylül'de oynadığımız gibi futbol oynadık. Gerçekten güzeldi ama gerçekten abim de dediği gibi Kasım'da havlu atmaktan bıktık. O yüzden gelecek sezon ne yapıp ne edip transferleri yetiştirmesi gerek. Başkanın Serdal Adalı'nın transferleri net bir şekilde yetiştirmesi gerek. Yoksa bu takım aynı sezon tekrarlayacak. üç sezondur aynı, aynı sezon gene tekrarlayacak.
Biz artık kaç senedir üst üste iki bin yirmi bir yılından beri Kasım ayında lige havlu atmaktan bıktık ve se-, bir sonraki sezon, e, takımı Rafa Silva'nın üzerine kurmak istiyoruz.
Tamam, tamam.
Ya takımın başkanı gerekirse Rafa Silva olsun ama takımda Rafa Silva bulunsun. Rafa Silva'nın etrafına santrafor, diğer orta sahalar, kanatlar kurmamız lazım. Bugünkü Immobile'nin performansının formun, formuyla beraber, e, haftaya da, e, Kadıköy'de tıpkı ilk maç olduğu gibi, Tüpraşlar'ında olduğu gibi açacağına inanıyorum. Son derece saygılı bir konuşma yapıyorum. Küfür etmek istemiyorum. Saygılı bir takımız, biz şerefli Beşiktaş'ız. Şerefli olmayı diğer takımlara öğreteceğiz inşallah.
Hadi. Evet.
Bugün e, dostuma ayrı bir parantez açmam lazım. Bana biletini verdi ve maça git dedi. Bugün belki de benim burada son maçım. Belki de bugün İsta- bu aylarda İstanbul'daki de son günüm. Taşınacağım zaten. Yani burada yaş...
Daha önce yaptık biz röportaj.
Evet, e, Bilbao maçında.
Evet.
Burada yaşadığım anları hiçbir zaman unutmayacağım. Çocukluğum burada geçti, İstanbul'da geçti.
Veda konuşması mı yapıyorsun şu anda?
Aynen, veda konuşması yapıyorum maalesef. Yani gözümden yaş geliyor.
Beşiktaş'a güzel bir veda et o zaman ha.
Evet, yani Beşiktaş'ı her zaman güzelce hatırlayacağım. İnşallah e, kısa sürede toparlar. Umarım bir şampiyonluk görürüm diyorum üniversiteye gidene kadar. Yani inşallah, yani bekliyoruz. Yani en büyük Beşiktaş.
Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın İstanbul.
Çok sağ ol, teşekkürler.
Çok erken kapatıyoruz. E, Mayıslar bizim diyenler var bir tarafta. Bir tarafta biz sezon e, devre arasında kapatıyoruz. İsyandayız. Her sezon aynı muhabbet. Az önce söyledim arkadaşlara. Bizi sakın ola sakın Fenerbahçe taraftarıyla kıyaslamasınlar. Sabrımızı ölçmesinler sakın. Serdal Adalı bir an önce sezon bitiminde tek, tek adayla seçime girecek büyük ihtimalle kendisi. Ee, seçimden de çıkacak Allah'ın izniyle. Ondan sonrasında kolları sıvayacak. Düzgün bir yapılanma yapacak. Transfer, scout ekipleriyle çalışmasını yapacak. Ee, ve yeni sezona mermi gibi girmemiz gerekiyor. Dediğim gibi bizi sakın ola sakın Fenerbahçe taraftarıyla kıyaslamasınlar, bizim sabrımız yok. Yeter artık. Yeter artık kardeşim. Kaç sene kaç tane hoca değişti, kaç tane başkan değişti. Çaldılar, çırptılar, yediler, gittiler ya. Cefakar taraftar yine her zaman burada. Takımının yanında. Bırakmayacağız Beşiktaş'ı. Beşiktaş'ın peşini bırakmayacağız. Beşiktaş'ı da yedirmeyeceğiz kimseye. Önümüzdeki sezon Allah'ın izniyle daha güçlü geleceğiz. Rakiplerimizle yarışacağız. Ee, inşallah güzel bir sezon olur. Bekliyoruz. Birkaç sezon böyle geçti. Yapacak bir şey yok. Ee, artık yeni sezona odaklandık. Ee, hoca da devam etmesi gerekiyor bu arada Solskjaer.
Devre arası olan bir anımı anlatayım. V I P tribünündeyim. Ee, Solskjaer devre arası bitiminde geldi. Çimlere ayak bastı. Bir tane tesbih vardı elimde. O tesbihi Solskjaer'e doğru fırlattım. Çağırdım. Hola hola. Tesbihimi fırlattım ben. Ee, tabii eline aldı tesbihi, tercümanına sordu. Ne yapacağım bunu? Bunlar ne yapıyor yani? Türkler bununla ne yapıyor gibilerinden. Bu takıma sabır çekeceksin dedim. Bu takıma sabır çekeceksin bu tesbihle. Tercümanına da söyledim. Düzgün tercüme et. Yalan tercüme etme. Düzgün tercüme et. Sabır çekecek bu takıma. Hoca ne yapsın kardeşim? Hoca ne yapsın?
Çekti mi bari?
Çekti tabii. Zaten bir bir biten devre arası beş bir maç bitti.
Takım hala transfer, transfer, transfer diye bağırıyor. Oyun, zaten oyuncu değişikliği yapıyoruz. Orada giren oyuncuların hepsi ıslıklanıyor. Yedeklerin hiçbirine güven yok. Oyunda oynayan on bir oyuncuya da hiçbirine güven yok. Rafa'ya yani Rafa'ya seslenebiliyoruz. Immobile uzun zaman sonra hat-trick yaptı. Neyse, takım transfer diye bağırıyor. İnşallah güzel transferler yapılsın. Başkan bunun ardında konuşuyor. Hani güzel transfer yapılacak diye başkana güveniyoruz. Umarım transferlerin sonunda devamı da gelir. Ee, bunun dışında söyleyeceğim, Galatasaray maçında da buradaydım. Yine sizin kanalınıza röportaj vermiştim. Direkt dört Mayıs'ı işaret etmiştim. Çünkü Beşiktaş derbi seçiyor, maç seçiyor. dört Mayıs'ı işaret etmiştim direkt. Yine dört Mayıs'a sesleniyorum buradan. Yani Fener, Fener'de kazanacağız. Yani Fener'de yeneceğiz. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim size de.
Teşekkür.
Şimdi bakın bu sezon biz üç dört senedir dokuzuncu ayda onuncu ayda sezonu kapattık. Bu sene de onuncu on birinci ayda sezonu kapattık. Yani şimdi bu maça e, ailelerin gelmesi lazım artık. Takımın hiçbir iddiası yok. E, gençlerin gelmesi gerekiyor. Biz e, büyükler, ben geçen hafta Göztepe'deydim. Haftaya da Kadıköy'e gideceğim. Ben giderim. Ben türbüncü adamım. seksen yediden beri gidiyorum. Böyle maçlara gençlerin gelmesi gerekiyor. Ee, en azından stadı görmeleri gerekiyor. Atmosferi görmeleri gerekiyor. Ve hoca artık gençlere yer vermesi gerekiyor. Çünkü takımın hiçbir iddiası yok. Biz on birinci ayda sezonu kapattık. Ee, hoca nedense gençlere önem vermiyor. Bugün bakıyorum Onur'u almış. Tayyip Talha'yı alıyor. Ya genç çocuklar var. Onları oynatın. Niye oynatmıyorsunuz? Geleceğe yatırım yapın. Onu da yapmıyorlar. Ya hoca da artık korkuyordur herhalde. Vallahi şu takımda Gedson, Rafa Silva ve Kaleci Mert haricinde çok oyuncunun değişmesi gerekiyor. Yani önümüzdeki sene büyük bir yatırım yapması gerekiyor. Yapmazsa işimiz gene zor. Haftaya Kadıköy'e biz gene gideceğiz. Biz oradayız. Ha ne olur? Büyük maçlarda Beşiktaş büyük oynuyor. Beşiktaş bu sene çok maç seçti. E, maç seçerse inşallah Kadıköy'de Fener'e zorluk çıkartırız diye düşünüyorum.
Teşekkürler.